Gün içinde neler yapıyorsunuz? Biz sizin hayatınızı çok merak ediyoruz.
Ah benim güzelim ah. Ah benim canımın içi. Nasıl güzelsin sen. Nasıl güzelsin. Nasıl. Allah seni cennetiyle süslesin. Sana her türlü hayırlı güzelliği versin. Muhteşem güzelsin. Nur gibi elin yüzün, iffetin, temizliğin, efendiliğin, her şeyine çok güzelsin. Başörtün de çok yakışmış canımın içi. Çarşaf hükmünde oluyor tabii. Her zaman söylüyorum. Her anına sevap alıyorsun. Tekrar tekrar tebrik ediyorum. Aferin benim bir tanem. Benim canımın içini ben bir daha dinleyeyim.
Gün içinde neler yapıyorsunuz? Biz sizin hayatınızı çok merak ediyoruz.
Canımın içi ben, ruhum benim çok coşkulu yani. Müsbet anlamda çok deli bir ruhum var. Deli ruhum var. Sanatçı ruhluyum ben. Sürekli hayata güzellik katarım. Her şeyi güzelleştiririm ben. Monoton hiçbir şey bırakmam. Sevgim de öyledir, tutkum da öyledir, aşkım da öyledir. Tablolarımda da ben o deli dünyamı, o coşkulu dünyamı hep anlatırım. Her anım sevgiyi aramakla geçer benim. Her anım güzelliği aramakla geçer. Ben doyamam sevgiye, güzelliğe. Eşya güzel olsun, çiçekler güzel olsun, kedim güzel olsun. Bak sevgimden dokunamıyorum dahi kedime.
Evet.
Çok özenle bakıyorum. Ki şu an benim gördüğüm en güzel kedi konumunda <laughs> yani.
Evet.
Evet. Evde neler yapıyorum? Resim yapıyorum. Ben çok süratli resim yaparım. Yani yavaş yavaş. Yani bazı amcalar vardır ressamım. Şapkayı giyer. Piposu elindedir. Fırçayı alır. Yavaş yavaş yedire yedire. 5 ayda bitirir Allah'ın izniyle. Benim için bir tablo en fazla bir saattir. Bir buçuk saattir. Yani en fazla. Yıldırım hızıyla bitiririm. Sulu boyalar da öyle.
Ve muhteşem olur.
Evet, çok süratli yaparım. Evleri süslüyorum. Kız arkadaşlarımla olan hayatım benim çok önemlidir. Yani ben kadınlara ayırırım ben vaktimi. Yani %90'ı kadınlara, kız arkadaşlarıma ayırırım. En az. Doyamam ben onların güzelliklerine. Tekrar tekrar bakarım, yine bakarım, yine bakarım.
Biz de size doyalım.
Evet, yürürlerken bakarım, gelirlerken bakarım.
Seninle geçen her anımız çok heyecanlı oluyor.
Evet. Yani onları seyretmek muhteşem bir şey, güzelliklerini görmek.
Efendim, tabi dans, eğlence, müzik hepsi var.
Yani asıl sen duyulmayacaktan sonra.
Evet. Sohbet de ediyoruz. İşte İslam'ın bilinen yönlerini tekrar tekrar anlatmam ben. Hiç bilinmeyenleri araştırırım. Onları anlatırım genelde. Bilinenler de mutlaka yeni ilavelerle anlatırım. Yeni anlatımlarla genişletirim. Bahçeyle meşgul oluyorum. Bahçeyi, ben çiçekleri çok severim. Ağaçları, çiçek. Yani doyamam ben çiçeğe. Beni bıraksa ben bir saat, 2 saat falan seyrederim çiçekleri. Vaktim az olduğu için seyredemiyorum. Yoksa ben mesela yolda giderken bile bir taşın arasından bir çiçek çıkmış oluyor. Bayılıyorum. Ben mesela utanmasam yolda dururum, arabaya dururum, oraya otururum ben yolun kenarına. O çiçekle arkadaş olurum ben. Herkes beni seyretsin ister, hiç fark etmez bana ya. Bayağı ahbap olurum onunla. Sırf onun için orada dost olurum ona. Ama vaktim yok. Yoksa ben onları hiçbirini ihmal etmem, hiçbir çiçeği. Ağaçları çok seviyorum. Görünümlerini çok seviyorum. Balıklar çok hoşuma gidiyor. Şimdi bahçenin oraya çok güzel bir tarz yaptım. Yeni. Şimdi fotoğrafladığımda göreceksiniz. Böyle bir olay yok. Yok, yok, yok. Dümdüz şöyle bir eğik toprak parçasını cennet haline getirdim. Cennet adeta. Muhteşem oldu. Kitap çalışmalarım tabii çok vaktim alıyor benim. Misafirler oluyor ama çok az vakit ayırabiliyorum ben. 5-10 dakika ayırabiliyorum. Alışverişe çıkıyorum. Alışverişte benim süratimi bütün çarşıdakiler bilirler. Yıldırım hızıylandır. Tak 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 tak. Şu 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 diyorum. Teşekkür ederim diyorum. Ben çıkıyorum, sonra pazarlık falan faslı oluyorum. Ya geçen günler bir şeyler almıştık. Vazgeçtim pahalı diye ama sonra aklıma takıldı. Güzel onlar, onlardan vazgeçtim, geri alacağım. Bakır ve sarılardan oluşmuş çok güzel kaplar vardı. Bir de lacivert tabaklar falan vardı, çok güzel. Yani gene düşündüm, çok ucuz. Onları geri alacağım. Bazen öyle alıyorum, tamamından vazgeçtiğim de oluyor. Çok nadir. Ama aklım takılıyor. Eninde sonunda yine alıyoruz. Almıyorum diye bir şey yok. Ahşap işini çok seviyorum. Ahşaplar. Taşlar hoşuma gidiyor. Ben taşları çok severim. Deniz kenarındaki o yuvarlak şekil almış taşlar oluyor. Küçük küçük ufak kumlu şey. Ya onların içinde ne kadar güzel taşlar var. Elmas gibi ya. Müthiş süslü onlar. Çok değerli şeyler. Rengarenk. Kırmızı, yeşil, mavi, lacivert. Dehşetli şeyler. Onların kıymeti pek bilinmiyor. Ben de pek dikkat çekmiyorum üstlerine ki onlara bir şey yapmasınlar diye. <laughs> Her türlü taş çok güzel. Ya bir de taşlar çok eski, antika istiyorsan taş işte ya. 50 milyon yıllık, 100 milyon yıllık taşlar ya. <laughs> Değil mi? Eski arıyorsun, alası işte eski. Aslı Hanım, efsane maşallah, efsane. Ben yine güzel yüzümü bir daha göreyim.
Gün içinde neler yapıyorsunuz? Biz sizin hayatınızı çok merak ediyoruz.
İffet ne güzel bir şey ya. Genç kızı nasıl güzel hale getiriyor. Bak yüzündeki şu temizliğe bak.
Çok nurluyuz.
Ya ben insanlar nasıl kıyıyorlar böyle güzel varlıklara? Nasıl üzüyorlar? Hayret ediyorum ya. Sanat eseri gibi şu güzelliğe bak. Ve şu temizliğe bak yüzündeki. Allah uzun ömür versin, cennet nasip etsin. Ben canımı Allah'tan ahirette istiyorum.
İnşallah.
Cennette. Dost olarak, sevdiğim olarak görmek istiyorum. Evet, dinliyorum.